Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor bölüm iki oynuyoruz. Ee, Hello Neighbor bölüm iki oynuyoruz. Hello Neighbor bir, yani Hello Neighbor iki değil. Ee, şimdi bana biri demiş ki ikinci bölümünü de çekmem gere- istemiş. Onu şimdi ekrana koyabilirsem tabii ki de e, görürsünüz. Şimdi başlıyorum. Şurada biri kapıyı açıyor. Şuradan bakıyoruz. Evet, böyle kırılma sesi geldi. Buradan bir karton çıktı. Kapıyı açtı. Ee, ve evet. Ee, şu şeyi açıyoruz. Şuradan gidince bakın hep böyle büyük bir merdiven var. Beyaz ışığa gidiyoruz. Beyaz ışığa en hızlı giden benim. Evet. Şimdi çıktık, artık böyle bizi kapatmış buraya. Oğlum ne oluyor derken evi kaç günde yaptın soracağım da bilmiyorum. Şimdi buradaki gizemleri benim gibi yaparsanız çözersiniz. Ve yani farklı farklı geçme yöntemleri var. Şu trambolini kullanabilirim. Tamam, onu kullanayım. O en kolayı. Şimdi burayı açıyorum. Heh, beni görsün. Heh, gelsin böyle çıksın. Nerede? Burada bir taktik buldum ben. Böyle. Onu atlattım. Şimdi bunu açıyoruz. Bunu al. Abicim. Allah, nereden geliyor? Gelmiyor ki. Şimdi burayı da açıyoruz. Buradan giriyoruz. Allah nerede? Şunu buraya bırak. Neyse. Şuradan gidiyoruz. Şu çatıdan. Bunun üstüne atlıyoruz. Ve bunu açıyoruz. Abi şimdi şu yukarıda bir köpek balığı var ya. Hatta onu göstereyim. Onu boşaltmaya gideceğim. İlk önce onu bir göstereyim. Bu arada bu sizi yakalayabiliyor bakın. Işık hızında bir şey bak. Çok hızlı gidiyor.
Ve şimdi aşağıda bir vana var. Onu patlattık. Onu alabileceğim mi bilmiyorum ama. Olabilir. He, şurada. Şurada. İnşallah buradadır. Evet. Bunu alınca ilk ne yapıyorduk? İlk şu vanayı açalım bir. Şurada bir vana var. Ee, ne? Şimdi buradan geliyorum. Buradan buraya tak. Evet. Ve sonra şuradan şuradan he şuradan. Şuradan geldim. Bunu taktım. Ve ne oldu? Şey oldu bakın. Artık nasıl diyeyim? Şuradan bir iki kutu alın benim. Hatta ben de alayım şöyle iki kutu. Şuradan gelip istediğiniz yere koyun. Ben buraya koyuyorum. Yani şuraya da koyabilirsiniz. Buradan gidip burada atlamanız gerekiyor olabilir. Şunu takıp evet, artık köpek balığının suyu bitti. Şimdi bitiyor yani, boşalıyor. Ee, evet bakın suyu boşalıyor. Evet. Kürek alıyor muyduk? Yok, almıyorduk. Almıyorduk. Şimdi şuradan artık buradan kolay girişi yaptık. Buradan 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 abi dur. Her neyse, kolay girişi açtım. Şimdi şöyle şuradan bir şuraya. Allah ekber, Allah ekber. Şu şurayı yapmayı unuttum. Nerede, ver şunu. Şurayı kır. Bunu kapat. Bunu tak, çevir. Böyle. Olabilir. Orada orada. Şimdi şöyle dolanıp Beni kaçırdı abi. Şuradan artık o kolay girişi açtığım için bakın o kolay giriş şuna işe yarıyor. Direkt buradan kolayca gidebilir, gidebilirim diye. Yani yapmanıza gerek yok. Böyle bir şey. Şimdi buradan gelip ne yapıyoruz? Heh, şunu takıyoruz, çeviriyoruz. Artık bunu almamıza gerek yok. Evet. Şuradan su çıktı mı hallolmuştur. Şu direkt şunu al. Şunu artık trambolinin parmaklıklarını açtık. Şurada hani ne diyeyim öyle bir kafes şeyleri vardı. Onları açtık bakın. Şimdi bu şuradan atlar mıyım? Ay atla. Öf öf. Şimdi evet. Buna boing olmadı. Hayır. Uy! Tamam. Şimdi evet arkadaşlar. Çok hızlı geçtim. Bu arada çok hızlı olmuş. Dur ben öyle düşünüyorum. O yüzden bir tane de şeyle geçeyim. Kırmızı anahtarla. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi kırmızı anahtar için bakın. Bunu açıyoruz. <clears throat> Yine nerede? Orada. Şuradan geliyoruz. Sana bay dedim. Vakti gelmiştir. Geçtim de. Abi açılsana. Çok korkuyorum. Neyse. Korkudan patlayacağım. Ne oluyor dostum? Gel lan. Oğlum ödüm patladı arkadaşlar. Eğer ödüm patlamaması için Be şaka şaka. Like atın. Yani çok like almıyoruz. O yüzden şöyle bir yirmi like olur. Çünkü ben daha on bir on ikilerde kaldım like'larda. Bak like'ları bekliyorum. Ya görüntüleme alıyorum. Abone öyle şılak diye hep gelmiyor ama o da o fark etmez. Ama benim şimdi like'a ihtiyacım var. O yüzden like'ları yapıştırmayı unutmayın. Bakın böylece kırk, elli, sonra yüz, artık nereye kadar gideceğiz bilmiyorum ama bunları yapmak için abone olmanız gerek. Ve like atmayı unutmayın. Yani o kadar yirmi iki abonemiz var. Abi yirmi iki kişi izliyorsa niye on dört like alıyorum mesela? Bunu anlamadım gitti. Allah komşu. Evet. Yani o yüzden like atmayı unutmayın. Ee, şunu şuraya tak. Evet bakın bundan sonrası çok aşırı önemli. Burayı izlemeniz gerekiyor ya. Kırmızı anahtarla geçeceksiniz. Levye ile levye ile de bir geçiş var. Ama onu yapmayayım şimdi. Şuradan küreği alıyoruz. Bir. Şuraya açıyoruz. Yani onu yapabilirsiniz. Sadece e, giriş. Sonra şuradan aşağı inmeye gerek yok. Çünkü onun anahtarını şimdi abi Hello Neighbor oyununu ilk defa kanalda, bu kanalda ilk oynadığımız zamanlar bunlar. Yani kaç gün önce en sondaki videomda oynamıştık tabii ki de. Şunu at. Artık bunu aldık. Ne yapacağız? Yine buradan çıkacağız. Ee, oraya hız... Işık. Işık hızından daha hızlı abi. Geliştirilmemişse de oraya ışık hızından daha hızlı gideceğim.
Evet. Nasıl ışık hızında geldiğimi gördünüz. Aç. Yehoo. Şimdi şurayı açıyoruz. Ve bu da orayı açıyor. Şimdi ne yapacağız? Şuradan ay, lan. Heh. Şuradan geliyoruz. Şunu şuraya takıyoruz. Artık buraya bir sol, su oluşturduk. Artık vanayı almama gerek yok. Şu bir dolsun. O kadar dolacak. Evet, yoksa dolmuyor. Bak var. Evet, şuradan geliyorum. Şurasını artık açtık. Ve şunu döndürünce orası buz olmuş oluyor. Öyle hatırlıyorum. Evet. Burayı da açıyoruz. Bu kapıyı da. Ve artık kırmızı anahtarı alıyoruz. Artık bundan sonra kırmızı anahtarla şuradan çıkabiliriz. İki tane çıkış var şuradan. Ve kaçtık. Bu videonun sonuna böyle geldik. Bunu arkadaşlarınıza paylaşmayı da unutmayın. Onlar da abone olsun. Ve artık otuza gelelim. Birazcık da kırka geliriz sonra. Arkadaşlar bay bay diyorum. Bay bay.